İnsanın istidatlarından, e, insanın istidatlarının açılması için dünya kurulmuş ve insan istidatlarından ibarettir. Ve her bir insanda Cenab-ı Hak kendine halifelik potansiyelini koymuş. Bu halifelik potansiyeli de her sahada olmasa da en azından bir sahada, kişinin yeteneğinin olduğu sahada e, ilim ve hikmeti elde etmesiyle ve o ilim ve hikmete göre hareket etmesiyle kendini gösteren bir özelliktir. Bu manada bir insanın e, o kendindeki potansiyel yeteneği keşfedip e, o konuda e, yeteneğini kemal derecede açacak şekilde ilerlemesi ona iyi ki var edilmişim, iyi ki yaratılmışım şeklinde bir mutluluk ve mutlak şükür hissi hediye eder. E, bu his ve bu şükür hali yani ister istemez etrafındaki insanlara akseder. Yani bir insanın bu manada yaratılmışlığından memnun olması demek, yaratıcısından memnun olması anlamına gelir. Onun o olumlu sözleri, olumlu düşünceleri, olumlu e, fiziksel görüntüsü dahi diğer insanların dünyasına e, olumlu tarzda e, duygular ve düşünceler aksettirecektir. Bu da zaten e, bir açıdan hakiki manada bir tebliğdir, hal ile tebliğ. Ve Üstad Risalelerde yani biraz dağıtarak e, hilafetin aslında e, Risalet hakikati olduğunu ve Risalet e, hakikatinin de tebliğ ile kendini gösterdiğini ifade ediyor. Bu manada aslında bir insanın e, Cenab-ı Hak şu halde görmek istiyor. Yeteneği olduğu sahayı onun namına ve onun adına kullanması ve o sahada en iyi olmasını istiyor. E, bir kişi bir rüya anlatmıştı. Rüyada ona deniliyor ki sen üç yönden dolayı seviliyorsun deniyor manevi alem itibariyle. Bir tanesi için şu deniliyor. Yaptığın işi sağlam yapıyorsun. Ki bu e, ifade bildiğimiz üzere hadis-i şerifte de anlatılan şeydir. Cenab-ı Hak diyor bir mümin, mümin kulunun yaptığı işi sağlam yapmasını sever diye ifade ediyor. Yani demek ki o hadise uygun şekilde e, bir yapısı var. E, o hadisle beraber bu rüyayı da e, bu istidat mevzusunu uyguladığımızda şurada şunu alabiliriz. Mesela bir insan bir sporda iyi olabilir. O iyi olduğu sahada sonuçta çünkü spor sahasında birçok insanın yeteneği var. O sahada en iyi olsa ve bu e, yeteneğini e, Allah vergisi olarak hem ifade etse hem de e, bu yeteneğinden dolayı mutluluğunu da haliyle, her şeyiyle ifade ederek gösterse, bu manada yeteneği olan diğer insanları da yeteneklerini açsa, açmak için hizmet etse, bu aslında sünnetullah dünyasının açısından e, ideal bir seviyeyi sergiler ve bu manada kişi de e, kişinin meziyetini sergilemesi, şükür içinde meziyetini sergilemesi e, hakikaten makbul bir durumdur. Ve o diğer insanlara e, ümit verici olacaktır. Bu manada onun o hali de bir tebliğ, tebliğ hükmünde Cenab-ı Hak katında makbuldür. Çünkü Cenab-ı Hak insanların potansiyel yeteneklerini takdir ettiğinde o yetenekler açılsın diye onları e, oraya koymuş. Fakat o yetenekler onun adına kullanılsın diye, yani o güzellikler e, onun birer ihsanı ve ikramı olarak görünsün diye insanı yaratmıştır diyoruz. Çünkü kainatta, insan da Cenab-ı Hakk'ın sanatıdır ve insan Cenab-ı Hakk'ın e, ahsen-i takvimdeki en güzel sanatıdır ve şuurlu sanatıdır. Kainat ve içindeki her şey Cenab-ı Hakk'ın e, e, şuuru olmayan bir sanat eserleridir. Fakat insan şuurlu bir sanat eseri olarak Allah'ın halifesi olarak vazifelendirilmiştir. Onun tebliği de bu vazifesini yerine getirmesinden getirmesi demektir.